Nerede lan bu bizim Toyota? O ne lan? Bak hele bak. Gene uyuyor gerizekalı. Uyan lan. Ananı. Ne? Allah. Ağzını topla ağzını. Ne biçim konuşuyorsun oğlum? Abi sana da ayıp olsun. Ölmüyor musun? Adam vurulur mu böyle? Hadi gel lan bizim Türk'e gidelim. Oğlum Türk sana bokunu vermez oğlum. Lan yürü. Nerede Türk? Bilmiyorum ki. Ulan ben bakam gelem. Dur oğlum ya. Bekle. Abi neymiş lan? Haber verecektim. Niye geldin ki? Selamünaleyküm kardeşler. Aleykümselam birader. Türk sana bir şey diyeceğiz. Ne diyeceksiniz ki? Ya bizim kardeşimiz vardı. Ona anlatacaktık. Kardeş mi? Lan gerizekalı onu değil. Bir tane bomba verir misin bizim için? Bomba mı? Nerede onu ya? Ha? Hani patlıyordu yukarıda. Havai fişek olmasın o? Ha? Havai fişek. Bize ondan verir misin? Tabi. Hemen getiriyorum. Oğlum bayağı çok kıyak yaptım ha. Sen de niye bomba diyorsun? Adam neredeyse bomba verecekti bize. Yok abi kafam karıştı da. Hadi neyse. Arkadaş 2 saattir bekliyoruz. Tekerlerim yoruldu. İyi de yürümedik ki. Yani neyse artık. Ha geliyor. Alın gençler. Havai fişek burada. Ben gider. Neyse şu havai fişeğini de patlatalım. Yalnız ben havai fişek patlatmayı bilmiyorum abi. Merak etme sen. O iş bende. Gel. Al roketi de yanıma gel. Peki. E abi ne yapacağız şimdi? Siz. Bak şimdi birader. Beni iyi de. Havai fişeği fırlatmadan önce ateşi yakacaksın. Bak böyle yakacaksın. Şimdi geç ileri biraz. İleri git geri git geri. İleri mi geri mi? Pardon kafam karıştı. Şimdi bekle. Devrildi galiba, dur. Ben düzelteyim. Ateş yakmamışız da ondan. Dur bir daha yakalım. Tamam hadi bakalım patlayacak mı? İnşallah patlar. Aa şöyle. Ne oldu abi? Ananı avradını kaç patlayacak lan. Kaç kaç. Lan!
Allah belanı versin. Tesla, yapacağın işe tükürem. Oğlum havai fişeğin öyle ince nereden bileyim. Adam bize bozuk havai fişek getirdi. Dur lan şunun ağzını bunu dağıtak. Ne demek de uçayım. Fi, lan ben uçamam ha. Jack neredesin lan? Ne oldu abi? Bir sorun mu var? Ulan bize utanmıyor mu lan? Bozuk havai fişek vermeyi. Aa, onu geçen bizim Cengiz abiden almıştım ben. Lan yürü git, Cengiz'i yaramam olur. Olur olur. Gel lan senin ağzını. Abi abi bu kadar yapmadı. Lan bu çocuğu. Lan abi abi. Ha sen yatağın altına girdi. Neredesin oğlum? Lan anekte önümde göremiyorum. Hah buradayım buradayım. Heh. Bir daha bize bozuk havai fişek verirsen seni eşeğe döndürüp attırırım valla. Tamam abi bir daha almayacağım. Allah aşkına gidelim Tesla. Lan bari adamı kaldıksaydık. Evim evim güzel evim. Var mı güneş gibisi? Neyse abi ben yatıyorum, hadi eyvallah. Sen anca yat, bir boka yarama. Neyse ben de yaz gideyim de dolaşacağım.